Reyhan.
Kızım.
Buraya gelmeni bekledim. Gelip bana sarılmanı, avluda duydukların yalandı kızım demeni. Sen Yaren'i tanımıyor musun ki onun söylediklerine inandın demeni bekledim. Demedin. Böyle bir yalana gülüp geçmediğim için bana kızmanı, sen benim kızımsın, benim canımsın, benim kanımsın demeni istedim. Demedin. Neden baba? Ben hayatımda ilk defa Yaren benim canımı yaksın istedim. Bana yalan söylemiş olsun istedim. Sırf ben üzüleyim diye yalan söylemiş olsun dedim. Allah'ım dedim hiç kızmayacağım. Affedeceğim, hemen affedeceğim ama dedim ne olur. Ne olur yalan olsun, ne olur dedim. Allah'ım yalvarırım yalan olsun dedim. Ne olur yalan olsun dedim. Ama yalan olan benmişim baba.
Kızım beni değil. Ne sen yalansın, ne sana duyduğum sevgi yalan. Sen benim canımsın. Sen benim canımsın.
Ama kanın değilim. Değil mi? Hayatım boyunca Yaren'e kızdım. Hayatımı mahvetmeye çalışıyor diye bana ettikleri için. İstedim ki bu sefer de öyle olsun. Yine benim hayatımı mahvetmek için o bana yalan söylemiş olsun. Benim canımı yakan, benim yüreğimi acıtan Yaren olsun dedim. Yaren olsun ama o değil. O değil, bana bu acıları yaşatan sizsiniz. Siz ikinizsiniz.
Kızım. Ben...
Gelme. Sen Gül'den, öz canından ayırmadın beni. Neden?
Acıdın mı bana? Merhametin mi engelledi üvey olduğumu söylemeni?
Hayır, hayır, hayır Reyhan, olur mu öyle kızım?
Ben şimdi anlıyorum her şeyi. Yarenden ayrı tutulduğumu, dedemin sevgisizliğini meğer bana herkes anlatmış ama ben anlamamışım. Senden başka bana herkes hissettirmiş baba. Neden? Niye beni bu kadar sevdin? Niye beni bu kadar sevdin baba? Niye beni bu kadar büyük bir yalana inandırdın?
Kızım yalan değil. Benim sana duyduğum sevgi nasıl yalan olabilir? Sen benim evladımsın, ilk göz ağrımsın sen Reyhan.
Değil. Değilmişim. Değilmişim. Seni sevmem diye mi korktun? Seni sevmem diye mi korktun baba? Ben seni yine severdim. Yine severdim seni ama kolum kanadım kırılmazdı böyle. Böyle acı çekmezdim ben, böyle yaralanmazdım. Ben üveyliğimi bilerek ama beni öz canından ayırmadın diye sana minnet ederek büyüseydim. O zaman belki bu lanet intikam böyle alınmazdı. Niye baba? Niye baba? Niye? Neden? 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 Niye beni hepsi her yerde bırak? Bırak! Sen de mi biliyordun? Sen de mi biliyordun?
Yemin ederim, yemin ederim bilmiyordum Reyhan ben, yemin ederim.
Dokunma. Dokunma! Dokunmayın bana. Bana ne zaman dokunsanız benim canımı yaksınız, bana dokunmayın. Dokunmayın.
Tamam, tamam kızım. Tamam dokunmayacağım, elimi bile sürmeyeceğim sana ama kurban olayım Reyhan. Kalk yerden. Babam kurban olayım, kalk babam.
Babam deme. Babam deme bana. Bana babam deme. Deme. Siz beni yaktınız. Beni mahvettiniz. Siz beni kavurdunuz. Biri sevdiğine inandırıp hayallerimi çaldı. Biri babam olduğuna inandırdı. Siz bana en büyük yarayı siz açtınız. Meğer benim ne bir babam varmış ne de sevenim.
Reyhan, Reyhan. Ben seni çok seviyorum. Ben, babam, biz seni çok seviyoruz Reyhan.
Kızım. Kızım. Yapamadım kızım. Yapamadım, ne olur anla beni. Bak sen çok haklıydın. Ben korktum kızım. Ben korktum, seni kaybetmekten korktum. Evlat sevgisini ben sende yaşadım Reyhan'ım. Bak bütün dünya önüme dursa dese bu senin özün değil. Vallahi inandıramazlar beni. Ben seni öyle çok seviyorum canım kızım benim. Ama korktum. Öz babanı merak etmenden korktum ben. Benden gidersin diye. Sensiz ne yapacağımı bilemedim kızım. Bana babam değilmişsin demenden korktum ben ama söyleyecektim. Bak yemin olsun. Annenin doğumunu bekliyorduk. Birlikte söyleriz demiştim. Kafama koymuştum. Böyle öğrenmeyecektin. Affet beni. Ben söyleyecektim sana.
Söylemedin ama söylemedin. Söylemedin baba. Sebebi de beni kaybetmekten korkman mı baba? He? Bu kadar basit mi baba? Bu bencillik değil mi baba? Bencillik değil mi? Sizin bu yaptığınız bencillik değil mi? Sen beni sırf korktuğun için koca bir yalanın içinde büyüttün. Sen önce acı çektirip sonra kendini affettirdin. Sonra da sırf kendini affedemiyorsun diye beni bir köşeye ittin. Siz ikiniz de beni, benim size olan sevgimle cezalandırıyorsunuz. Şimdi ne kadar perişan olursanız olun, ne yaparsanız yapın, benim yaşadığım acıları, benim çektiğim acıları kalbimden, ruhumdan çekip alamazsınız. Bunca şeyi yok sayamazsınız.
Reyhan.
Yaklaşma.
Reyhan tamam. Lütfen beni kendinden uzak tutma. Lütfen.
Sen günlerdir kendi vicdanından kurtulamadın diye beni uzak tutmuyor musun kendinden?
Reyhan.
Bırak!
Tamam gel beraber saralım yaralarımızı.
Saramayız. Niye biliyor musun? Çünkü sen intikamını yanlış kişiden aldın. Ben Hazar Şadoğlu'nun öz kızı değilmişim. Bana bir daha sakın yaralarımızı birlikte saralım deme. Çünkü senin yaranın merhemi bende yokmuş. Hani kaçıyorsun ya günlerdir. Yine kaç. Git. Daha da uzağa git. Görmeyeceğin, duymayacağın kadar uzağa git. Sen de. Sen de baba. Sen de git, hayatın boyunca kaçmışsın. Yüzleşmekten kaçmışsın ya, yine kaç. Çünkü sen de en az Bir an kadar bencilsin. Belki dünyanın en fedakar adamısın. Ama senin de ondan hiçbir farkın yok. Sırf korktun diye, sırf kaybetmekten korktun diye beni ölümlerden almadın, beni yaşadığım acılara engel olmadın, bize Minan'a engel olmadın baba. Bana engel olmadın. Benim hayatta en sevdiğim iki adamın böyle yan yana gelmesi için senin kızın olmadığımı öğrenmem gerekiyormuş. Hayatımın mahvolması gerekiyormuş. Sizin ikinizin de seviyorum diye diye beni mahvetmesi gerekiyormuş.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.